Amazon ormanlarının derinliklerinde, ağaçların sık yaprakları arasında gizlenen, nesillerdir anlatılan bir efsane var. Yerlilerin fısıltıyla andığı, maceraperestlerin izini sürdüğü, bilim insanlarının ise şüpheyle yaklaştığı bir yaratık, Mapinguari. Peki, bu devasa, tek gözlü, karnında ağzı olan ve kurşun geçirmez kürküyle nam salmış varlık gerçekten var mı? Yoksa sadece Amazon'un zengin folklorunun bir parçası mı? Gelin, bu gizemli yaratığın efsanesini, tanık anlatımlarını ve ardındaki olası bilimsel açıklamaları birlikte keşfedelim. Amazon'un kalbine doğru heyecan verici bir yolculuğa hazır olun. Mapinguari, kelime anlamıyla kükreyen hayvan ya da kötü kokulu hayvan olarak çevrilebilir. Anlatılanlara göre bu yaratık, yaklaşık 2 metre boyunda, devasa bir tembel hayvana veya bir ayıya benziyor. Vücudu, okların ve hatta modern ateşli silahların mermilerinin bile delemediği, kalın ve keçeleşmiş bir kürk ile kaplı. En çarpıcı özelliklerinden biri ise yüzünün ortasında yer alan tek, büyük gözü. Ve belki de en tuhafı, ağzının göbeğinin ortasında bulunması. Bu devasa ağızdan, insanı sersemletecek kadar kötü, çürümüş et ve dışkı karışımı bir koku yaydığı söylenir. Öyle ki, bu koku tek başına avını bayıltmaya veya avcıları uzaklaştırmaya yetebilirmiş. Mapinguari efsaneleri, Brezilya ve Bolivya'nın Amazon havzasında yaşayan yerli kabileler arasında yüzyıllardır anlatıla gelmektedir. Onlar için Mapinguari, ormanın koruyucu bir ruhu ya da cezalandırıcı bir gücüdür. Efsaneye göre, ormana saygısızlık eden, gereğinden fazla avlanan veya doğanın dengesini bozan kişileri hedef alır. Çığlıkları kilometrelerce öteden duyulabilir ve yaklaştığında etrafa dayanılmaz bir koku yayılır. Bazı kabile inanışlarına göre Mapinguari, ölümsüzlüğü arayan ve tanrıları kızdırdığı için bu korkunç forma lanetlenen bir şamandı. Bu yüzden sonsuza dek ormanda dolaşmaya ve acı çekmeye mahkum edilmişti. Yerliler, Mapinguari'nin ayak izlerinin geriye dönük olduğuna inanır, bu da onu takip etmeye çalışan avcıları şaşırtmak içindir. Peki bu sadece bir efsane mi? Yüzlerce, hatta binlerce insan yanılıyor olabilir mi? 20. yüzyılın başlarından itibaren, yerlilerin yanı sıra, bölgeye gelen kaşifler, kauçuk toplayıcıları ve avcılar da bu yaratıkla karşılaştıklarını iddia ettiler. Bu tanıklıklar şaşırtıcı derecede tutarlı. Genellikle geceleri ortaya çıkan, yavaş hareket eden, inanılmaz derecede güçlü ve korkunç bir çığlık atan dev bir varlıktan bahsediyorlar. Hatta bazı avcılar, yaratığa ateş ettiklerini ancak mermilerin kalın kürkünden sekip hiçbir işe yaramadığını anlatır. Ünlü ornitolog David Oren gibi bazı bilim insanları, bu anlatımları ciddiye alarak yıllarca Mapinguari'nin peşine düştü. Oren, tanık ifadelerinin ve toplanan fiziksel kanıtların, devasa ayak izleri, dışkı örnekleri ve tüy parçaları, göz ardı edilemeyecek kadar çok olduğunu savunuyor. Bilim dünyası ise Mapinguari efsanesine daha şüpheci yaklaşıyor ve olası mantıklı açıklamalar sunuyor. En popüler teori, Mapinguari'nin aslında neslinin tükendiği sanılan dev yer tembel hayvanının, Megatherium, günümüze kadar hayatta kalmış bir türü olabileceğidir.
Yaklaşık 10.000 yıl önce soyu tükenen bu devasa yaratıklar, tıpkı Mapinguari tariflerindeki gibi 2 metreye varan boyları, uzun pençeleri ve kalın kürkleriyle biliniyordu. Amazon'un keşfedilmemiş, izole bölgelerinde küçük bir popülasyonun hayatta kalmış olması teorik olarak mümkün olabilir mi? Bu, kriptozoolojinin en heyecan verici sorularından biridir. Eğer doğruysa, bu, buzul çağından kalma bir canlının hala aramızda dolaştığı anlamına gelir. Başka bir bilimsel açıklama ise, tanıklıkların farklı hayvanların yanlış teşhis edilmesiyle ortaya çıktığı yönünde. Örneğin, gözlüklü bir ayının nadir görülen bir türü, bir karınca yiyen veya hatta alışılmadık derecede büyük bir tembel hayvan, ormanın loş ışığında korku ve panik anında devasa, tek gözlü bir canavar olarak algılanmış olabilir. Tek göz detayı, belki de hayvanın yandan görülmesiyle veya bir gözünün yaralı olmasıyla açıklanabilir. Karnındaki ağız ise, bazı tembel hayvan türlerinin göğüs bölgesinde bulunan ve koku salgılayan bir bezin yanlış yorumlanması olabilir. Özellikle geceleyin ormanın tekinsiz atmosferinde, insan hayal gücünün ne kadar ileri gidebileceğini unutmamak gerek. Mapinguari'nin yaydığı dayanılmaz koku da ilginç bir detay. Bu, onun bir savunma mekanizması olabilir. Tıpkı bir kokarca gibi, tehlike anında düşmanlarını uzaklaştırmak için güçlü bir koku salgılıyor olabilir. Bazı teoriler, bu kokunun, yaratığın yediği bitkilerden veya sindirim sisteminin özelliklerinden kaynaklandığını öne sürüyor. Karnındaki ağız efsanesi de, belki de bu koku bezinin tam olarak göbek bölgesinde yer almasından dolayı ortaya çıkmış olabilir. Bu özellikler, hayatta kalma mücadelesinde oldukça etkili bir silah olurdu. Düşünsenize, sizi avlamak isteyen bir yırtıcı, daha size yaklaşamadan kokunuz yüzünden geri çekilmek zorunda kalıyor. Ancak tüm bu bilimsel teorilere rağmen, Mapinguari efsanesinin bazı yönleri hala açıklanamıyor. Kurşun geçirmez kürk, geriye dönük ayak izleri ve insanı sersemleten çığlık gibi detaylar, basit bir hayvan yanlış teşhisinden daha fazlası olduğunu düşündürüyor. Belki de Mapinguari, henüz bilim tarafından kataloglanmamış, kompleteli yeni bir türdür. Amazon yağmur ormanları o kadar geniş ve keşfedilmemiş ki, her yıl düzinelerce yeni bitki ve hayvan türü keşfediliyor. Bu kadar büyük bir yaratığın bugüne kadar gizli kalması zor görünse de imkansız değil. Özellikle de gececil, son derece utangaç ve insanların ulaşamadığı bataklık bölgelerde yaşıyorsa. Mapinguari'nin gizemi, modern bilim ile kadim folklorun kesişim noktasında duruyor. O, bir yandan Amazon'un biyolojik çeşitliliğinin ve keşfedilmemiş potansiyelinin bir sembolü, diğer yandan ise doğaya saygı duymanın önemini hatırlatan kültürel bir ikon. Belki de Mapinguari'nin gerçek olup olmamasından daha önemli olan şey, anlattığı hikayedir. Bu hikaye bize, ne kadar ilerlersek ilerleyelim, doğanın hala bizden sakladığı sırlar olduğunu ve bu sırlara saygı duymamız gerektiğini hatırlatıyor. O, ormanın derin, atan kalbidir, hem korkulan hem de saygı duyulan. Sonuç olarak, Mapinguari ister buzul çağından kalma bir kalıntı, ister yanlış tanımlanmış bir hayvan, isterse de tamamen yerli folklorunun bir ürünü olsun, Amazon'un en büyüleyici gizemlerinden biri olmaya devam ediyor.
Kanıtlanmış bir varlığı olmasa da, yüzlerce tanığın anlatımı ve efsanenin nesiller boyu süren gücü, zihinlerde soru işaretleri bırakmaya yetiyor. Belki bir gün teknoloji, ormanın en derin köşelerine ulaşmamızı sağlar ve bu devasa yaratığın sırrını çözeriz. Ya da belki de Mapinguari, Amazon'un gizemli ruhu olarak sonsuza dek bir efsane olarak kalmayı tercih eder. Kim bilir, belki de şu anda bile, o sık ağaçların ardında, tek gözüyle bizi izliyordur. Bu gizemli yolculukta bana katıldığınız için teşekkür ederim. Mapinguari ve benzeri kriptozoolojik varlıklar hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Daha fazla gizemli hikaye ve keşif için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.